Selam arkadaşlar. Ayın menzilleri eğitiminin on beşinci bölümü, on beşinci menziline bu videoda, bu eğitimde tahlil edeceğiz. Eğitime kadim bir bilgiyle başlayalım. Rahman suresi beşinci ayet. Güneş ve ay belli bir hesap iledir. Her şeyin bir hesabı vardır arkadaşlar. Başımıza gelen, gelecek olan bir hesabı vardır. Bir nedeni, bir sebebi vardır. Biz bilemeyebiliriz kimi zaman bunu. Bugün bu süre içerisinde, burada konakladığı süre içerisinde meditasyon yapan, ibadet eden, namaz kılan şifa, güzellik ve neşe bulur arkadaşlar. Ay bu konakta iken yapılan ev kurmak, bir işe, ilişkiye başlamak gibi yapılan başlangıçlar, ticari ve hukuksal çalışmalar, bunların başlatılması akıbetleri hayırlı olacaktır arkadaşlar. İbnül Arabi ayın bu menzilini Arap harflerinden Ra harfi ile şifrelemiştir. Ve bu e, harfin, Ra harfinin ebced değeri iki yüz rakamıdır arkadaşlar. İbn Arabi ayın bu durağının ismini Gamr, Gafr menzili durağı olarak incelemiştir. Ve bu menzilin ismi şerifinin El-Musavvir olduğunu aktarır arkadaşlar. Gamr menzili Terazi burcunun sıfır on ikinci dereceleri arasındadır. Mevcuda şeklini veren ve fıtrat üzere yaratan, başkalarından ayırıcı özellikler bahşeden El-Musavvir, bu menzilde iken ay, bu menzilde beşinci göğü, beşinci göğün feleğini ve yıldızını yaratmaya yönelmiştir. Allah onda ruhların, cisimlerin ve unsur alemindeki bilgilerin suretlerini ishar etmiştir. Allah bu göke Yusuf'un ruhaniyetini yerleştirmiştir arkadaşlar. Yusuf kardeşleri tarafından pek sevilmez çünkü kardeşlerinin kötü konuşmaları, kötü sözlerini, kötü alışkanlıklarını babalarına iletir ve babaları da Yusuf'u çok sever. Bundan dolayı kardeşleri onu kıskanır. Bu alegoriden de bahsetmek istiyorum size. Girdim direkt böyle konuya ama alegorileri arkadaşlar tahlil edelim. Burada aktarılanlar hep şifreliler, mesajlardır. Alegorilerin tamamına girersek eğitimimiz çok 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 uzar. Benim de hazırlamam çok uzun zaman alır. Bu yüzden çok detay vermeden bu alegoride birkaç noktaya değinmek istiyorum ki bu menzil çok önemli, çok güzel. Yusuf gibi güzel bir menzil.
Yusuf kardeşlerine iki rüya anlatır arkadaşlar. Birinci rüyasında bostanda bağlarını toplarken Yusuf'un topladığı bağ, kardeşlerinin topladığı bağ, Yusuf'un bağına kardeşlerinin topladığı bağlar eğilir, secde eder, yani saygı gösterisinde bulunur. Diğer bir rüyasında ise ay, güneş ve on bir yıldız Yusuf'a secde ederler arkadaşlar. Dikkatinizi arz ediyorum. Ay, güneş, anne baba, gezegenler eğitiminde Hindu mitolojilerinde, Hint mitolojilerinde e, çakralar kısmında güneş ve ayla ilişkili olduğunu nakletmiştim, aktarmıştım size. Burada güneş ve e, ay, anne ve baba, Rahman ve Rahim ve on bir yıldız, biz yedi yıldız sürekli konuşuyoruz. Gezegenler eğitiminde bundan da bahsetmiştim. Yıldızlar aslında yediden fazladır. Bunu eskiler, kadimler biliyordu. Ancak yedi gezegen, yedi gezegenin üzerinde özellikle durmalarının sebebi bu gezegenlerin özelliklerinin farklı olmasıydı arkadaşlar. Hasılı kardeşleri Yusuf'un bu rüyalarını kardeşlerine anlattıktan sonra babalarına söyler. Babaları bu rüyalarını Yakup peygamber kendisine anlatan Yusuf'u azarlar. Gerçekten ben, annen ve kardeşlerin senin karşında eğilecek miyiz diyerek bu sözleriyle kardeşlerini yatıştırmak istese de amaç Yusuf'a kızmak değil burada arkadaşlar. Kardeşlerini yatıştırmak ister. Çünkü kardeşleri Yusuf'a kızmıştır ve onu ortadan kaldırmak isterler. Bir gün sürü, sürülerini otlatmaya götürürken Yakup'un Yusuf'u kardeşlerinin yanında gönderir Yakup. Onu öldürüp bir kuyuya atmayı düşünürler. Öldürmekten vazgeçerler daha sonra Ruben adlı kardeşi Yusuf'u kurtarmak amacıyla böyle bir hamle yapar ki bu kardeşi Yusuf'u korumaya, kollamaya çalışıyor. Öldürmekten diğerlerini vazgeçirir. Kuyuya atarlar. Yusuf'un pelerini de babalarına hani kurt kaptığı gibi götürmek için kanıt olarak götürürler. İki rivayet vardır. Bir rivayette daha sonra kuyudan çıkarıp bir geçen bir kervana Midyanilere, İsmail'lere bunu Yusuf'u teslim ederler. Diğer bir rivayete göre kervan kendisi bulur. Buradan sonra bir sürü olay vuku bulur. Saraya gider. Saraya sultan olur. İşte e, yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluk rüyaları tahlil etmeye başlar daha sonra. E, çok güzel bir alegorik anlatımdır Yusuf'un hikayesi. Güneş, ay, on bir yıldız aktarımları, kuyuya inilmesi mesela, kuyu karanlıktır, mağara gibidir. Zifiri karanlıktır ve genelde epifiz bezini çalıştırmak isteyenler Anadolu erenleri gibi ya E, halvete çekilirler. Halvete girdikleri yer mezarlık gibidir arkadaşlar. Ya peygamberlerin birçoğu mağarada Ruhul Kudüs ile birlikte olmuştur. Bu aktarımlar, bu alegoriler üzerine zaten şifrelerini eğitimde veriyoruz arkadaşlar sizlere. P D F dosyalarından da indirebilirsiniz bunu. P D F dosyalarında bu alegorilerin detayları yok ama şifreleri mevcut. Makamı Musa, makamı Yusuf dediğimizde Yusuf kimdir? Bunu araştırdığınızda daha detaylı bilgilere ulaşacaksınız arkadaşlar. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde bu menzil Gafer, Gafr değil de Gafer Konağı ismiyle tahlil edilir. Ay bu menzile indiğinde, intikal ettiğinde bu duraktan yeryüzüne öyle bir ruhaniyet iner ki bunun neticesinde insanlar birbirini sever, dostluklar kurar. Çevreye esenlik ve rahatlık yayılır. Yusuf güzelliğindedir. Bu menzil Yusuf ruhaniyetindedir. Onun kalbi kadar güzeldir. İsteyen kimseler toplumun ileri gelenlerinden yararlanır. İnsanları öldüren ilaçlar gözden geçirilip tahlil yapılır. Şifa verici, şifalandırıcı, tedavi edici ilaçlar, ruhaniyetler yapılır. Ruh hastaları tedavi edilir. Tılsım hazırlanabilir. Tılsımdan çok e, söz ediyoruz. Tılsımdan kasıt illaki kötü bir şey gelmesin arkadaşlar. Silah gibidir bu. Silahı kendini korumak için kullanırsan güzel bir şeydir. Başkalarına zarar verdiğin takdirde bu kötü bir şeydir arkadaşlar. Böyle bir vakitte bugün doğanlar hileci ve hain olacaklardır. olacaklardır. Yusuf'un kardeş, kardeşleri gibi hilekar, hile yapacaklardır. Pelerini alıp yalancı kanıt olarak babalarına götüreceklerdir arkadaşlar. Her konakta zıtlıklar birbiriyle iç içedir. Bunu da unutmayalım. Bu menzilin buhuru da erkek sakızıdır arkadaşlar. İhvan-ı Safa kardeşliğinde bu menzil İbn-i Arabi ile benzer şekilde Gafr menzili konağı olarak tahlil edilir. Ayın kendisinin menzilidir. Bu menzile girdiğinde bu menzil üç yıldızdan oluşur arkadaşlar. Terazi burcunda olduğu nakledilir bu menzilin ki terazi burcunun sıfır on iki derecesi arasındadır. Bu menzil rüzgarlıdır ve şanstır. Rüzgar bu menzilin unsurudur. Hava unsurudur. Unsurlardan da bu şekilde değerlendirebiliriz. Gezegenler eğitiminde unsurlardan bahsetmiştik. Ay bu menzile intikal ettiğinde sevgi, muhabbet ve duygu, güzel duyguları artırıcı çalışmalar yapılabilir. Öldürücü zehiri, yani bize yapılan kötü çalışmaları, düğümleri, Felak Nas sureleri biliyorsunuz peygambere yapılan büyüleri çözülmesi, düğümlerle alakalı inmişti. Bu tarz çalışmalar yapılabilir. Ay bu menzildeyken çalışabiliriz, davetler düzenleyebilir, davetlere icabet edebiliriz arkadaşlar. Ruhanilerle, ruhanilikle, içe yönelik çalışmalarla ilgilenebiliriz.
Yolculuğa çıkabilir, liderlerin huzuruna çıkabilir, onlardan ihtiyaçlarımızı arz edebilir, onların ihtiyaçlarına cevap verebiliriz. Kardeşler, dostlar, ileri gelenlerle bir araya gelebiliriz arkadaşlar. Yeni ilişkilere başlayabiliriz. Evlilik gibi, iş ortaklıkları gibi, işçi sözleşmeleri yapmak gibi. Araç ve vasıta satın alabiliriz. O gün ekip biçebilir, mahsulümüzü toplayabilir, sevdiğimiz güzel kıyafetleri giyebiliriz. Bugün dışarı çıkalım arkadaşlar. Her şeyimizi, her şeyi, bir projemiz varsa örneğin bir iş projesi, bugün başlatalım. Ay bu menzildeyken doğan kimse ister kız olsun ister erkek olsun şanslı, mutlu ve anne babasına karşı saygılı, sevilen, salih ve edepli biri olacaktır arkadaşlar. Özetlersek menzilimizin ismi Gamr menzili, Gafr menzili, derecesi sıfır on yedi terazi. Harfi Ra harfi, İbn-i Arabi'nin şifrelediği Arap harfleri, Arap alfabesinden Ra harfi. Esması El-Musavvir. Mesela El-Musavvir de bizler için bir şifredir arkadaşlar. El-Musavvir'i daha detaylı öğrenirsek bizler için güzel olacaktır. Arketipleri örtü, beşinci cennet, Venüs küresi, gezegenler eğitiminden Venüs küresinin özelliklerinde burada olabileceğini düşünebilirsiniz ki öyledir. Makamı Yusuf ve şekil veren bu arketipler üzerine de çalışalım lütfen. Ay bu menzile intikal ettiğinde, bu menzildeyken sevgi, muhabbet, dostluklarla alakalı çalışmalar yapabilir, çalışabilir, davete gidebilir, davetler düzenleyebiliriz, ruhanilerle ilgilenebiliriz. Liderlerin, yöneticilerin huzuruna çıkıp onlardan isteklerimizi talep edebilir, edebilir, ileri gelenlerle bir olabilir, kardeşlerle, dostlarla bir olabiliriz arkadaşlar. Yeni ilişkilere başlayabilir. Dostluk, işçi sözleşmeleri, evlilikler gibi yeni şeylere başlaya, ilişkilere başlayabiliriz insanlarla. Ay bu menzildeyken ekip çalışabiliriz, yani ekip biçebiliriz, mahsulümüzü toplayabiliriz arkadaşlar. Birçok işlerin gerçekleştirilmesi için güzel, bereketli, şanslı bir menzildir. Bu menzildeyken bugünü, ayın bugününü kaçırmayalım, iyi değerlendirelim arkadaşlar. Esenlikler dilerim. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle.